Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Match the Cups oynayacağız. Yani bardakların yerlerini tahmin etmeye çalışacağız. Şimdi zaten oyuna geçince anlayacaksınız. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi VS atacak biri. Aha, bu mu? Waiting for player. Aha. Hadi bakalım. 4, 3, 2, 1. Bu challenge Instagram'da görmüşsünüzdür zaten. Choose combination mı? Mavi diyelim. Submit mi diyeceğiz? Tamam. Şimdi o da seçecek. Sonrasında bir üstte bizim bardaklarımız olacak. Şimdi dur. O bir şey yapıyor şu an. Ne yapıyor bilmiyorum. 11, 10. Ne yaptı o? Aha, 2 tane doğru bildi. 2'den 4 doğru bildi. Ben ne yapıyorum? Ha, ben de onunkilere mi bakıyorum? Ha, benim önümdekiler onun, onun önündekiler benim. Şununla şunu çevir. Şununla da şunu çevir. Submit de bakayım.
One correct.
Bir tane doğru var. Oo, sarı doğru. Tamam. E bu yenecek abi bizi. Yuh. Tek attı adam. <laughs> Oha, adam tek attı bize ya. Hayır, böyle olmamalıydı. Tamam, başkasıyla devam edelim. Başka yok mu arkadaş? Bu adam. Tamam, gel kral gel. Ben sana tutuldum şimdi. Gel, baştan başlıyoruz. Niye böyle oldu ya? Adam bize tek attı abi. Şimdi olayı anladınız değil mi? Bu benim önümdekiler adamın, adamın önündekiler benim. Hayda, adam gitti. <laughs> Ne oldu kral, korktun mu? Ha? <laughs> Okey, go go go. Yenecek başkalarını bulmam lazım. Merhaba ablacığım, sizle oynayabilir miyiz canım? Umarım sizi yenerim. Umarım siz oyunu sabahtan beri oynayıp her şeyi ezberlememişsinizdir. Şimdi bandanam yeşil olduğuna göre hadi bir daha yeşili seçelim ya. Submit diyelim. 2, 1, başlıyoruz. Şimdi bunlar ablanın. Hadi bakalım abla neyle neyi oynatacak. Şu an bir doğrusu var. Şu bardakların eşleşmesi lazım. Aşağıyı görmüyor, yukarıyı görüyor. Öyle işte kafadan değiştirecek falan filan. Senin bir doğrun var abla şu an. Umarım şunu bozarsın ya. Aa, oynamadı mı? Ha, bir tane doğruyla kaldı o. Tamam. Hakkın geçti ablacığım, kusura bakma. Benim acaba kaç doğrum var ya? Şunu şuraya alsak, submit desek.
One correct.
Kaç? Aha, bir tane doğru var. Tamam. Oo, o da maviymiş. Yuh. Şöyleyken o zaman kafa karıştı şimdi ya. <laughs> Kafam çok karıştı. Hangisi hangisiyle doğru? Keşke hiçbir şey oynatmasaydık ya. Abla oynamıyor mu? Abla galiba oynamıyor. Neyse dur, oynamıyorken hazır. <laughs> Yenelim bari şunu da. Oyunu biraz öğrenmiş olalım. Şununla şunu değiştirsem. Kaç correct?
Two correct.
İki tane doğru, tamam. Şimdi bitti. Tamam. Şu ikisini de yerini değiştirince bizim oyun bitecek. Gerçek bir oyuncuyla karşılaşacağız. Oo, oynattı galiba. İki tane doğrusu var şu an. Yuh. Ama ablacığım kusura bakma. Ben kazandım. <laughs> Oynatmış.
Four correct.
Oynamış bir ara. Evet ablacığım <laughs> geçmiş olsun ya. Bak gel kalk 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 kalk. Gel bakayım buraya. Gel kısa saçlı. Otur karşıma. Hadi bakayım. 5, 4, 3, 2, 1. Yeşil seçelim. Yeşil bize şans getirdi daha demin. Yeşil olsun. Umarım hep değişiyordur yani. Hani yeşili ezberleyip böyle devam edecekseniz çok işimiz var çünkü. Aha. Başladı.
Hiç doğrusu var mı? Şu an hiç doğrusu yok. Aha bir doğrusu oldu. Abi iki doğrusu oldu. Ne yapıyorsun? Yeter. Yok. Bir doğru. Yok, hiç doğrusu yok şu an. <laughs> Hiç doğrusu yok. Ah ki ko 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 ko. Umarım benim bir doğrum olur. Salladım şu an.
1 correct.
Aha bir doğrumuz var. Tamam. No canım. Şimdi ablanın hiç doğrusu yok şu an. Bakalım neyi bozacak. Aha bir doğruyu yakaladı. Umarım bozarsın. Abi yuh yapma. Ne yaptın? Bu ne ya? <laughs> Oha bu ne? <laughs> Abi tek atıyorlar bana. Abla gel buraya gel. Kalk buradan. Evet buradan. Ben oynayacağım. Hayda. Aha. Şu 6 kaplıyı oynayalım bari ya. Gel abi seninle yine biz 4 kaplı oynayalım ya. 6 kap ve 10 kaplı da var da kimse oynamıyor ya. Yani millet birbiriyle kilitlenmiş orada kalmışlar. Tamam yeşil olsun. 10 kap olduğu için şimdi onların oyunu hızlı bitmiyor. Uzun sürüyor. O yüzden biz 4 kaptan devam abi. Bir alışalım bakalım. Şu ne? O hint varmış. Free. Oo 9 Robux belki alırım. Şimdi bir doğrusu var bunun. Belki de başlangıçta doğrumuz var. Biz bozuyoruz. O da olabilir abi. Aha. Ha, ne yaptın? <laughs> Oha ya. <laughs> Kesin bu oyunda bir şey var. Ezberlemişler abi. Bu ne böyle? Evet ablacığım senle şimdi 6 kaplı olan oynayacağız. 2, 1. Umarım hiçbir şey ezberlememişsindir ya. Millet gelip tek atıyor bana. Hadi mor olsun. Morardım çünkü. <laughs> O kadar tek attılar ki ben mosmor oldum ya. Hadi bakalım. Şimdi ben oynuyorum. Yuh. Oha. Şunu değiştir. Şunu değiştir. Şunu değiştir. Kesin 0 diyecek.
2 correct.
Oha 2 correct mi? Aha. <laughs> 2 doğrumuz var. Bunun ablanın şu an hiç doğrusu yok. Aha 1 oldu. Bir doğrun var. Vay kral. <laughs> Çok iyisin ha. Şununla şunu değiştir. Şununla da şunu değiştir. Nasıl oldu?
4 correct.
4 doğru mu? Yes bebeğim. <laughs> Abi millet geldi bize tokat manyağı yaptı ya. Abla sen hiçbir şey bilmiyorsun. Abla GG kusura bakma. Oh yes. <laughs> Abi nasıl oynadım ya?
6 correct.
Direkt 3'te 3 attım yani. Ablacığım geçmiş olsun. <laughs> Öğren de gel ya. Abla yine geldi karşımıza. Evet hadi bakalım. <laughs> Moru seçeyim ben. Ben yine moru seçeyim. Evet morardım dedim daha demin. Mor iyi geldi. Hadi bakalım. Heh, şimdi onun sırası. Doğru var mı şu an? Hiç doğrusu yok. Şu an hiç doğrun yok. Ben bakalım şansa bir şeyler oynatacağım. Şöyle yapayım. Şununla şu, şununla şu, şununla da şu oynasın. Hadi bir tane tutsun yeter.
4 correct.
4 mü? <laughs> 4 doğru var, 4. <laughs> Abla diyecek ki bu adam hile açmış. Yuh. Ablacım kusura bakma, şu ikisini çevirdim mi zaten oyun bitti.
6 correct.
Ben de ya çok hızlı yeniliyorum ya çok hızlı yeniyorum yani. Anlamadım. Bir ortası yok. Sıradan ben kalkmadan, evet canım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Ver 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 ver, mor ver mor. Mor bana uğurlu geldi şu an. Mor ver. Haydi bakalım başlıyoruz. Kim başlıyor, ben mi? Şunla şu, şunla şu, şunla da şu. 4'te.
2 correct.
2 correct yeter. 2 doğru yeter. İyidir. Şu an ablanın hiç doğrusu var mı? Şu an yok. Hala yok. Şu maviyi değiştirdi. Aha, bir doğrun var şu an. Boz boz. Bir onu boz. Yok, korkma korkma. Korkma, boz. Şu kırmızıyı boz. Bir doğrusu var. <laughs> İyi. Bir adım öndeyiz şu an. Şununla şunu değiştirsem, şununla şunu değiştirsem 4 olur mu? 6 mı olur?
6 correct.
Oha! <laughs> Ben ne yapıyorum abi? Ben hile falan mı açtım acaba ya? Gözümde hile mi var benim? <laughs> Ben renklerimi görüyorum. Ben ya çok kolay yeniliyorum ya müthiş tek atıyorum. Ortası yok bu işin. Gel abla gel, son kez seninle bir de kaç burası? 10 kap. Oha, 10 bardaklık oynayacağız şimdi ablayla. <laughs> Karşı taraf 15 bardaklık oynuyor. Yarım saattir oynuyorlar. Mor. Mor bize uğur getirdi. Mor devam edelim. Bakalım ne yapacağız. Hiçbir fikrim yok. 10 tane kap var abi. Yani kaç kombinasyon oluyor? 20 mi? Yok. O kadar az olmaması lazım ya, bir saniye. Onun üstü bir şey işte. Yuh. 0 correct mi? Aha abla ne ara bastın? Hadi ben de hiçbir şey yapmayayım.
0 correct.
Zero mu abi? Hiç mi doğru gelmez? He, başlangıçta demek ki hiç doğru vermiyor. Aha. Başladı. Bir şeyleri değiştirdi. Şu an doğrusu var mı? Ablanın şu an hiç doğrusu yok ya. Oh iyi iyi, böyle devam et. Bas bas, submit'e bas. Submit de submit. Yes yes, gönder gönder. Hiç doğrusu yok şu an. Bak aha, bir doğrusu var. Hayda, onu boz abla ya. Abla onu boz ya. Oha, iki doğrusu varmış. Aha, hint almışız. Ne almışız? You use the token. One of your opponent's cup. Ne dedin ya? Bu ne ya? Ben hinti hiç anlamadım ki. Şöyle çevir. Çevir. Şunu şöyle al. Aman. Abi bana hint dedi. Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Submit de.
0 correct.
He, zero. Extra turn istiyorum, evet. Ver ver, extra turn'ümü ver. Extra turn, evet. <laughs> <laughs> Bir daha. Şöyle olsun. Hobaley. Hobaley. Abi neyle neyi değiştirdiğimiz belli değil ya. Submit, hadi bir tane doğru ver be.
0 correct.
Evet, yok. <laughs> Hiç doğru yok. Nasıl olacak bu iş? Mümkün değil bu oyunda birinci olmak. Aha 1, 2, 3, 4. Ne yapıyorsun abla? 5. Abla ne yapıyorsun? 5 tane doğrusu var şu an. 1, 4 oldu. Yuh ya. 1, 2, 3. 3 oldu şu an. Yok, 2 oldu, 1'e düştü. 2'ymiş hala. Şu neyi gösteriyor ya bu? Bu ne abi bu? Ha, bu renk mi? Böyle bir renk mi var? Şu mu? Hadi öyle bir denedim. Gri renk yok ama. Şununla şunu değiştir. Şununla şunu. Şu şöyle. Submit.
1 correct.
He, sağ olun. Bir tane doğrum var. <laughs> Yok canım, ekstra turn istemem. Çok zor ya bu. Ablanın şu an 1, 2 doğrusu var. Şunları boz. Ha, onları bozmaz ki, niye bozsun? 3 oldu. 3 doğrusu oldu. Evet. Ablanın 3 doğrusu var. O ne ya? Bu ne? Hayda. Şöyle yapalım. Şunun rengini niye göstermiyor dayı? Bu ne böyle? Submit.
1 correct.
Yes, bir tane daha istiyorum. Yes. <laughs> Ekstra yer istiyorum. Söyle. Bir tane de hint alacağım şimdi. Hint ver. Ver, hint ver. Ver dayı. Bana bir söyler misin? Ver şunu. Ne söylüyorsun bana şimdi? One of your opponent's cup will be revealed. Ha, şu mu? Şunla şu. E bunun rengi ne ya? Dayı böyle bir renk yok ortada. Şöyle olsun. Şu olsun. Haydi bakayım.
2 correct.
Sağ ol ya. <laughs> İki tane doğrumuz var. Hadi bakalım. Ne diyor? Roma bir şeyler yazdı. Okuyamıyoruz. Evet, Roma'ya gittim ben. Evet, doğru. 1, 2. Yuh, ne yaptın? 1. Kaç doğrum var? 5 doğru mu? Oha, yenileceğiz gençler. Yapacak bir şey yok. Şunu değiştir. Şunu değiştir. Şuna da şunu. Hadi.
5 correct.
Oha oha, 5 oldu. 5 doğrumuz var. Yes. Ay basamadım yes'e. <laughs> Tare ne tare? Yok, tarak marak yok bende. 6 doğrusu var şu an. Çok zor. Aşırı zor. Hint ver. Hint ver, benim bunu yenmem lazım acil. <laughs> Oha, 49 mu ver? Şu ne renk olacak kardeş? Bunun rengi mi var? Şununla şunu değiştir. Aha, şimdi oldu. Şununla şunu değiştir.
Bundan neyi değiştireceksin? Submit de bakayım. Kaç?
8 correct.
8 doğru. Haydi. <laughs> O kadar Robux harcadık, olsun bari. Ablanın kaç doğrusu var ya? Yapma. 8, o da 8. He. Ben şimdi yapınca bitti. Al. <laughs> A K ko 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 ko.
10 correct.
K K K K K K K. Ya zor oldu ama <laughs> imkansız değil yani. Ben bu bardak konusunda iyiyim kardeşim. Daha iyisi varsa gelsin.